Yemen'den İsrail'e füze fırlatıldı. Husiler Tel Aviv'i füze yağmuruna tuttu. Orta Doğu'yu ateş çemberine çeviren İsrail'e cevap Yemen'den geldi. Husiler Tel Aviv'e hipersonik ve balistik füzelerle saldırdı. Füze saldırısına uğrayan İsrail'de sirenler çalmaya başladı. Bölgede patlama sesleri duyuldu. İsrail kaynakları Yemen'de İsrail'e fırlatılan balistik füzenin iniş sırasında havada etkisiz hale getirildiğini belirtti. Ölen ya da yaralananın olmadığı açıklamada Husilere karşı saldırı başlatıldığı da bildirildi. Tel Aviv'deki Ben Gurion Havalimanı hava sahası güvenlik nedeniyle kapatıldı. Husiler ise İsrail havaalanını felç ettiklerini aktardı. Husiler İsrail'i Gazze için vurduklarını açıklayarak Filistin 2 füzesi fırlattıklarını duyurdu.